Türkçe'de bir ibare T, R, tür eklerinden birini almışsa, oldurgan veya ettirgen fiil nedir? Türkçe'de bir ibare T, R, tür eklerinden birini almışsa ve bu ibare bir tabiat sesi ise, özne sadece bu sesteki yansımayı yapmıştır. Örneğin, süpürdü, fıttırdı. İbare bir fiilse ve bu fiil hareketi karşıya taşımayan, yani özneye bırakan bir fiilse, özne hareketi bir nesne üzerine, yani karşıya taşımış, fiili oldurgan fiil yapmıştır. Örneğin, kedi öldü. Kedi öldürdü. Kedi neyi öldürdü? Kedi fareyi öldürdü. Ali uyudu. Ali uyuttu. Ali kimi uyuttu? Ali Ayşe'yi uyuttu. Yine öğrendi, öğretti. Korktu, korkuttu. Anladı, anlattı gibi. İngilizce'de nesne talep etmeyen fiillerin bir kısmının kullanıldığı cümlelerde nesne olmadığı için nesneli hale getirirken, yani oldurganlaştırılması yapılırken cümleye sadece nesne konur. Örneğin, the kettle boiled. Su kaynadı. I boiled the kettle. Suyu kaynattım. Diğer nesnesiz fiillerin nesneli hale getirilmesinde fiil tamamen değişir. The cat died. Kedi öldü. The cat killed the mouse. Kedi fareyi öldürdü. Eğer fiil yalın haliyle hareketi bir nesneye taşıyan fiilse, özne bu kez hareketi bir başkasına yaptırmış, fiil de ettirgen bir fiil olmuştur. Bu durumda cümlenin kurucusu, yani yüklemdeki kişi özne, hareketin fiziksel yapıcısıysa bir başkasıdır. Örneğin, Ali'nin annesi Ali'ye mektup yazdı. Ali's mother wrote a letter to Ali. Ali'nin annesi mektubu Veli'ye yazdırttı. Ali's mother had Veli write a letter. Türkçe'de ve İngilizce'de fiilleri oldurgan ve ettirgen hale getirmek. T, R, tür ekleri ve oldurganlık. Fiilleri bir nesne gerektiren ve bir nesne gerektirmeyen fiiller diye iki bölüme ayırdık diyelim. Nesnenin i, e, den, ile halinde bulunabileceğini söylemiştik. Tekrar edelim. Anlaşılması gereken şudur.
Bir fiilin nesne alabilmesi için sadece i halinde bir nesneye sorulan kimi, neyi sorularına cevap vermesi gerekmez. Kırdı. Neyi kırdı? Kalemi kırdı. Dokundu. Neye dokundu? Kaleme dokundu. Hoşlandı. Neyden hoşlandı? Kalemden hoşlandı. Yazdı. Neyle yazdı? Kalemle yazdı derken kalem her durumda nesnedir. Örneğin, Ali kalemi kırdı derken, özne yani Ali, nesneye tesir ederek hareketi nesneye yüklemiştir. Ali kaleme dokundu derken, nesneye tesir etmiştir fakat nesne tepkisizdir. Ali kalemden hoşlandı derkense, bu kez özne nesneden etkilenmiş, hareket öznede kalmış, özne nesnenin tesiri altında kalmıştır. Ali kalemle yazdıdaysa, nesneyi araç olarak kullanmıştır. Buraya kadarki açıklamalara göre nesne, öznenin karşısında duran, öznenin kendisiyle etkileşime girdiği konu, durum, şahıs, zamir, eşya, hayvan vesairedir. Bundan başka diğer fiiller yalın halleriyle nesnesizdirler. Yani nesne gerektirmezler. Gitmek, gelmek, oturmak, kalkmak, ölmek, yaşamak, büyümek, patlamak gibi. Yukarıdaki ekleşmeler, yani T, R, tür ekleşmeleri nesneli nesnesiz hemen hemen her fiile getirilebilir. Örnekleyecek olursak, A. Nesneli fiiller. Akuzatif, i hali. Kimi, neyi, yazdı, yazdırdı, taşıdı, taşıttı, kesti, kestirdi, öğrendi, öğretti, gördü, gösterdi, anladı, anlattı, bildi, bildirdi. Datif, e hali. Kime, neye, bakmak, baktırmak, dokunmak, dokundurmak, inanmak, inandırmak vesaire. Ablatif, den hali. Kimden, neyden, usanmak, usandırmak, bıkmak, bıktırmak, korkmak, korkutmak.
Enstrümental, ile hali. Kimle, neyle, barıştı, barıştırdı. Savaştı, savaştırdı. Dövüştü, dövüştürdü. Tartıştı, tartıştırdı. B. Nesnesiz fiiller. Nominatif. Yalın hal. Kim, ne, öldü, öldürdü. Patladı, patlattı. Büyüdü, büyüttü. Yaşadı, yaşattı. Yer tümleçli. Yönelme, e hali. Nereye? Ulaştı, ulaştırdı. Yönelme, ayrılma. Nereden, nereye, gitmek, gittirmek veya götürmek, göndermek. Gelmek, geldirmek veya getirmek. Çıkma, den. Nereden, uzaklaştı, uzaklaştırdı. Gördüğümüz gibi ekleşmeler hemen hemen her tür fiile getirilebilmektedir. Şöyle başlayalım. Geçişsiz fiillerdeki hareketler öznede vuku bulur. Yani hareket öznededir. Nesnesiz fiiller de buna dahildir. Kedi öldü. Bu örnekte öldü demekle kastedilen hareket, bir özne olan kedinin üzerinde cereyan eder. Ortaya çıkar veya ürer. Özne kendisinde vuku bulmuş bir hareketi kendisi de ortaya çıkarabilir veya ortaya koyabilir, üretebilir, türetebilir. Bunu yaptığında da öznenin karşısında çoğu kez bir nesne vardır. Türkçe'de bu durumu oluşturmak için T, R, tür ekleşmeleri kullanılır. Bu ekleşmelerle özne, söze konu olan hareketi ortaya koyar, ortaya çıkarır, eder, yapar, meydana getirir ve böylelikle hareketi nesnesine taşımak ister. Bununla da fiili geçişli nesne gerektiren fiiller grubuna sokar. Kedi doğdu. Kedi doğurdu. Kedi ne doğurdu? Kedi yavru doğurdu. Kedi öldü. Kedi öldürdü. Kedi neyi öldürdü? Kedi fareyi öldürdü. Ya da hareketi nesne üzerinde etkin hale getirir. Ayşe uyudu. Ayşe kardeşini uyuttu. Ayşe büyüdü. Ayşe büyüttü. Ayşe kimi büyüttü? Ayşe kardeşini büyüttü.
Not: Ekleşmeler her zaman fiilleri nesneli fiillere dönüştürme işinde kullanılmaz elbette. Özne bazen doğa yansımalarını fiilleştirirken de bu ekleşmelerden yararlanabilir. Öksürdü, püskürdü, fışkırdı, bağırdı, delirdi, çıldırdı, fıttırdı, oturdu gibi. Bu fiillerin nesneli hale getirilmesi ise aynı ekleşmelere T ekleşmesinin katılmasıyla elde edilir. Öksürttü, püskürttü, fışkırttı, bağırttı, delirtti, çıldırttı, fıttırttı, oturttu gibi. Böylelikle fiiller nesneli hale gelmiş olurlar. Bazı doğal yansımalar nesneliyken T eki almazlar. Süpürdü gibi. Bu arada İngilizce için ergative verb'den bahsedelim. Türkçe'de yukarıdaki ekleşmelerin yazım kurallarına göre hemen hemen her fiile getirilebildiğini görüyoruz. İngilizce'de bu durumda nesnesiz fiillerde get, make, have gibi unsurlar da kullanılmaz. Bahsedelim. İngilizce'de nesne talep etmeyen fiillerin bir kısmının kullanıldığı cümlelerde nesne olmadığından, nesneli hale getirirken, yani oldurganlaştırılması yapılırken cümleye sadece nesne konur. The kettle boiled. Su kaynadı. I boiled the kettle. Suyu kaynattım. Örneğimizden de görüldüğü gibi boiled değişmemiştir. İşte ergative fiil budur. Yani yalın haliyle nesneli olduğu hal arasında bir fark olmayan fiil. Diğer nesnesiz fiillerin nesneli hale getirilmesinde fiil tamamen değişir ve oldurganlaşmış fiilin yalın haldeki fiile ayrımı bu şekilde sağlanır. The cat died. Kedi öldü gibi. Konumuza dönersek, T, R, tür ekleşmeleriyle yalın haliyle öznede cereyan etmiş geçişsiz bir hareketin, bu kez özne tarafından bir nesne üzerinde ortaya çıkarılmasına veya nesneye geçirilmesine, taşınmasına oldurganlık denir. Türkçe'de fiil görüntü olarak T, R, türilmiş fiil görüntüsündedir. Ve gördük ki İngilizce'de ya fiilin şekli değişir ya da fiil nesneli bir fiil gibi, ergative verb, hem geçişli hem geçişsiz fiil gibi kullanılır. Şimdilik örneklerimizin anlam özelliklerini bir kenara koyarak yapmış olduğumuz yapısal işlemi basit bir mantıkla açıklayalım. Aslında durum şudur. Özne nesneli veya nesnesiz, geçişli veya geçişsiz hemen hemen her fiile bu ekleşmeleri uygularken fiillerin bu türden özelliklerine bakmaz. Yani öznenin sadece yapmak istediği bir hareket vardır. Örneğin ür ekleşmesiyle özne bir hareket meydana getirir veya ortaya çıkarır. Öksürdü. Ali öksürdü.
Ali öks etti. Ali öks yaptı da denebilir. Yine süpürdü. Ali süpürdü. Ali odasını süpürdü. Süp yaptı gibi. Örneklere dikkat edersek birincisinde nesne yoktur. Özne öksürmüştür sadece. İkincisinde ise özne bir yeri süpürür. Süpürürken de çıkan doğal sesi fiilleştirir. Bununla da süpürdüm, bu sesin ad olduğu fiili ortaya çıkardım, süp ettim demek ister ve bu etme, urma taktiğini her fiile uygular. Aynı durum tür, et ekleşmeleri içinde uygulanır. Öldürdüm, yine ölittim denirdi veya ölürdüm de denebilirdi. Fakat bir tarz eki olan r, genel tarz ekiyle karşılaştırılabildiği daha çok tür ekinin kullanılmasına neden olur. Biz, ür tür ekleşmeleriyle görüntü kazanmış, bir şekle bürünmüş fiillere t, r, türilmiş fiil diyelim. Çünkü ekler birden çok gramer kategorisini karşılamaktadır. Kısaca, ür ekleşmesiyle özne bir hareketi ortaya çıkarır veya yapar ve bu hareketin sonucundaysa ortada bir nesne vardır. Doğurdu ya da yoktur. Öksürdü. Tür ekleşmesiyle de özne bir hareketi meydana getirmiş, ortaya koymuştur ve yine bu hareketin sonucunda ortada bir nesne vardır. Öldürdü veya yoktur. Çıldırdı veya iş yaptırdığı bir nesne vardır. Kırdırdı. Ve yine T ekleşmesiyle de aynı şekildedir. Fakat T ekleşmesi, ür, tür ekleşmesinin eklenmediği durumlarda fiil köküne eklenir. Biz bu açıklamada sadece bir taktikten, yapısal bir işlemden, bir görüntüden bahsetmiş olduk. Şöyle de bakılabilir. Eğer Türkçeyi öğrenen biriyseniz, öldüm, uyudum, doydum, anladım, öğrendim, kandım, inandım, sevindim, korktum, bıktım, usandım gibi kendinizde cereyan eden veya kendinize dönük bir hareketi karşınızdaki nesneye döndürmek, taşımak veya hareketin nesneniz üzerinde cereyan etmesini istiyorsanız, yani fiili geçişli bir fiil haline döndürmek istiyorsanız, bağırmaktaki bağ'ı nasıl ırdıysanız, doymaktaki doyu, ölmekteki ölü de aynı şekilde ürün veya türün.
Yalnız fiil kökü sesliyle bitiyorsa bunu yapmayın. Çünkü sesli harften önceki harfler bir varlığa ad olmuş isim olabilir ve sesli harfi de onun hal eki olabilir. Bu durumda bir hareket değil bir eşya ortaya çıkarmış olursunuz. Yani oku urdu derseniz, oku üretmek, ok yapmak gibi bir anlam çıkabilir. Et fiilini veya ekleşmesini bu yüzden kullanırız. Oku etti, okuttu, büyü etti, büyüttü gibi. Artık bir hareketi ür, et veya türmüşsünüz. Amacınız karşınızdaki nesnenizdi. Öyleyse bu harekete nesnenizi de katarsanız ifadeleriniz fareyi öldürdüm, bebeği doyurdum, bebeği yedirdim, çocuğu büyüttüm örneklerinde olduğu gibi şekillenmiş olur. Böylelikle de fiilleri oldurganlaştırmış olursunuz. Ergative verbs or others. İngilizce'de buraya kadarki kısım ya ergatif fiillerle ya da fiillerin şeklinin değişmesiyle karşılanırdı. Öğrendi, to learn. Öğretti, to teach. Gördü, to see. Gösterdi, to show. Gitmek, to go. Göndermek, to send. Gelmek, to come. Getirmek, to bring. Aynı şey yalın haliyle zaten nesnenize döndürmüş veya geçirmiş olduğunuz geçişli fiillerin kullanıldığı ifadelerdeki nesnenizde de yapılabilir. Gördüğünüz gibi işlem aynı işlem. Dırmayı yapan yine sizsiniz. Yani ben yazmıyorum da yazdırıyorsam demek ki ben sadece hareketi dirmişimdir. O kadar. Fakat hareketin fiziksel yapıcısından, yani mektubu kimin yazdığından henüz söz etmemişim demektir. Eğer hareketi fiziksel olarak gerçekleştiren yapıcıyı ifadeye katacaksam, bunun için ayrıca bir T eki ilave etmem gerekecektir. Mektubu Veli'ye yazdırttım ya da fareyi Veli'ye öldürttüm gibi. Bundan sonra diyelim ki yazı, tırmayı veya ölü, türmeyi artık kendim yapmak istemiyorum. Bu durumda mektubu yazdırttırdım ya da fareyi öldürttürdüm derim. Burada da öldür ettirmeyi kime yaptırdığımdan söz etmemişimdir. Mektubu Veli'ye yazdırttırdım ya da fareyi Veli'ye öldürttürdüm dersem yine bir T eki katarak bir başkasını belirtirim. Özetle Türkçe'de bir ibare T, R tür eklerinden birini almışsa ve bu ibare bir tabiat sesi veya benzeri ise özne sadece bu sesteki hareketi yapmıştır. Örneğin süpürdü, Fıttırdı. İbare bir fiilse ve bu fiil hareketi karşıya, bir nesneye taşımayan, yani özneye bırakan, bir başka deyişle geçişsiz, öznede kalan bir fiilse, özne hareketi bir nesne üzerine, yani karşıya taşımış, fiili oldurgan fiil yapmıştır. Kedi öldü. Kedi fareyi öldürdü. Oldurgan fiil. İngilizce'de nesne talep etmeyen fiillerin bir kısmının kullanıldığı cümlelerde nesne olmadığı için nesneli hale getirirken, yani oldurganlaştırılması yapılırken cümleye sadece nesne konur. Örneğin, The kettle boiled. Su kaynadı. I boiled the kettle. Suyu kaynattım. Diğer nesnesiz fiillerin nesneli hale getirilmesinde fiil tamamen değişir. Örneğin, The cat died. Kedi öldü. The cat killed the mouse. Kedi fareyi öldürdü. Eğer fiil yalın haliyle bir hareketi nesneye taşıyan bir fiilse, eğer fiil yalın haliyle hareketi bir nesneye taşıyan, etkin, etken, öznenin yaptığı fiilse, özne bu kez hareketi bir başkasına yaptırmıştır. Yazdırdı, taşıttı. Böylelikle fiil ettirgen bir fiil olmuştur. Bu durumda cümlenin kurucusu, yani yüklemdeki kişi özne, hareketin fiziksel yapıcısı ise bir başkasıdır. İngilizce'de ettirgenliğe causative denir. Ettirgenliğin sağlanması ise have, make something verb ed3, get kalıpları ile elde edilir. Not: İngilizce için verilmiş bu örneklerde özne, hareketi yaptırırken kime yaptırdığını bildirmez. Bu yüzden de fiillerin perfect participle, bitmiş tarz sıfat fiil halini kullanır. Kırık, kırılmış, kırılı gibi. Causative verblerde hareketin kime yaptırıldığı bildirilirse fiiller yalın halleriyledir. Bu durumda Türkçe'de eğer hareketin kime yaptırıldığı belirtiliyorsa dır ekinden sonra fiile bir t eki ilave edilir. Yani adını listeye yazdırdı denir. Adını Veli'ye yazdırdı denmez. Adını Veli'ye yazdırttı denmesi gerekir. Örnekler: I had my hair cut. Saçımı kestirdim. Ben ittim saçımı kesilmeye.
I had my son cut his hair. Oğluma saçını kestirttim. Ben ittim oğlumu kesmeye saçını. I got my house painted. Evimi boyattırdım. Ben ittim evimi boyalı olamaya. I got my son to paint his house. Oğluma evini boyattırdım. Ben ittim oğlumu boyatmaya evini. İngilizce'de have, make ve get fiilleriyle de ettirgenlik sağlanabilir. Farklı olarak make ile yapılan ettirgenlikte bir zorlama, get ile yapılan ettirgenlikte ikna yoluyla bir hareketi yaptırma anlamı vardır. Artık bundan sonra fiillerimizi ettirilmiş veya ettirtilmiş hale getirebiliriz. Türkçe'de bunun için etmek fiilinin ettirmek, ettirtmek şekilleri kullanılır. Bu durumlarda özne, şimdiye kadar yapmış olduğumuz oldurganlaştırma ve ettirme işi için bir adım geriye çekilir. Aynı şekilde hareketi ettirir ya da ettirtir. Ettirilmiş, öldürttürdü, ettirtilmiş, öldürttürttü. Türkçe'de hareket taşınmalarını gösteren bir tablo oluşturmak. Ali öldü. Ali öldürdü. Ali neyi öldürdü? Ali fareyi öldürdü. Fareyi kime öldürttü? Fareyi Veli'ye öldürttü. Ali öldürttürdü. Neyi öldürttürdü? Fareyi öldürttürdü. Kime öldürttürttü? Veli'ye öldürttürttü. Ali aldı. Ali aldırdı. Ali neyi aldırdı? Ali mektubu aldırdı. Mektubu kime aldırttı? Mektubu Veli'ye aldırttı. Ali aldırttırdı. Neyi aldırttırdı? Mektubu aldırttırdı. Kime aldırttırttı? Veli'ye aldırttırttı.